Değerli izleyiciler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Konya'nın Seydişehir ilçesine bağlı Çat Köyü'ndeyiz. Çat Köyü Seydişehir'e 24 kilometre, Konya'ya 70 kilometre mesafede. Ve bu köyde sadece 3 hane yaşıyor. Evet, yanlış duymadınız. Köyde sürekli olarak yaşayan sadece 3 hane var. Fakat buradan taşınan insanlar burayla bağını hiç koparmamış. Bayramlarda, seyranlarda, şenliklerde hep bir araya gelmiş ve beraberliklerini yaşamışlar. Hal böyle olunca bir süre sonra bir dernek kurmaya karar vermişler ve 2014 yılında Çat Derneği'ni kurmuşlar. Şu anda Çat Derneği'nin başkanı Yasin abimle beraberiz. Yasin abi merhabalar.
Merhaba.
Bayramı mübarek olsun abi.
Sağ olun, sizin de mübarek olsun. Ben Yasin Çetinkaya. Konya'da ikametgah ediyorum. Esnaflık yapıyorum. 3 çocuk babasıyım. 2014 yılında Çat Köyü köylülerle beraber bir dernek kurma kararı verdik. 2014 yılında derneğimizi kurduk. 2014 yılından bu zamana kadar pandemi süreci girene kadar aralıksız şenliklerimize devam ediyoruz. Köyümüzde normalde 3 hane vardı. Derneği kurduktan sonra bizim köyümüze yaptığımız çalışmalardan dolayı köylüler memnun kaldı. Herkes bir dönüş içine girdi. Şu anda 26 tane hanemiz var. 2018 yılında dernek öncülüğünde bir kooperatif kurduk.
Hı hı.
Kooperatif arazisi yukarıdaki gördüğünüz arazileri 72 bin metrekare olarak yer satın aldık Milli Emlak'tan.
Hı hı.
Buraya kooperatif üyelerden 16 tane üyemiz var. Şu anda yapılacak olan oraya 16 tane dağ evleri projemiz var.
Maşallah.
Tabii bu esnada derneğe köylerimizin çok müthiş desteği oldu bize.
Ne güzel. Zaten o destek olmasa ne dernek yürür.
Tabii aynen. Mesela ana yoldan mezarlığa kadar parke taşı döşettirdik. Kilitli taş döşendi. Şenlik alanımıza 3-4 tane çeşme, bir tane mescid alanı yaptık. Köyün içindeki camimizi tamamen içini aynen tarihi şekilde onarım yaptık.
Yasin abi bu sene şenlik olacak mı?
Bu cumartesi yani yarın için normalde şenlik yapacaktık.
Planda öyleydi.
Planımız da öyleydi. Sonra riske atmayalım diye girmedik.
Geçen sene şenlik yapılmadı bildiğim kadarıyla.
Geçen sene yapılmadı.
Bu sene de olmayacak.
Bu sene de bu şekilde.
Seneye inşallah.
Seneye inşallah köydedir.
Biraz da Bekir abimle sohbet edelim.
Tabii.
Bekir abi bayramı mübarek olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz. Sizin de mübarek olsun. <clears throat> 1950 doğumluyum.
Teşekkür.
Seydişehir'de, Çat'ta, köyde doğmayım.
1970'te alüminyum tesislerine girdim.
99'da.
99'da evi yaptık.
20 seneden fazla olmuş herhalde.
Fazla oldu. Deyiver. Ondan sonra buraya geldik. Kimse yoktu. Hiçbir ne ev vardı, ne bakırsa. İki hane.
Kaç hane vardı Bekir abi 99'da?
2, 3 hane vardı. Yine 3 hane vardı. Ama 1970'lerde, 80'lerde 95 haneydi burası.
80 yılında 95 hane, 99 yılında yaklaşık 20 senede 3 hane.
Aynen öyle. 3 haneye düştü.
Bekir abi yaş kaç?
1950 doğumluyum. 71 yaşındayım.
71 yaşında. Burada da doğdun. Abi buranın eski bayramları nasıldı?
Ay. Eski bayramlar burada köyde 3 tane, 4 tane oda, halk odası vardı.
Şimdi nasıl? Hı hı.
Bayramlarda bayram günü herkes, her fert yemek getirirdi. En aşağı 90 hanenin 4'e 5'erden hesap et, 10'ardan hesap et.
300, 350 belki 400 hane vardı maşallah.
Aynen öyle. Ha, vardı. 400 tane bilen vardı.
Şimdi nasıl Bekir abi?
Şimdi mesela o zaman küçükler gelir bayramlaşırlardı. Küçükler bitti mi büyükler öbür odalara giderlerdi, bayramlaşırlardı.
Hmm.
Mesela Arife günü camiye bir şey yaparlar, bir şey götürürlerdi.
Hmm.
Camiden çıkanlar bir şeyler alır giderdi.
Bizde adet böyledir. Aman bizde adet.
Ben İbrahim Çetinkaya. Benim doğum yerim Çat Köyü. Fakat 5 yaşımda Konya'ya gitmişim. Konya'da Büyükşehir Belediyesi'nden emekli oldum. Emekli olduktan sonra buraya, kendi doğduğum köye gelip bir ev yaptırdım. Ondan sonra burada ayda işte 8-10 gün gelir. Bir Konya'ya, Çatköy'üne gelir gelir gideriz. Valla benim eşim hevesli. Pek ben bu kadar yani hevesli değildim.
Çünkü şunu gördüm köyde.
Çocuklar
Siz ve sizin babalar o nesil bırakmış gitmiş ama sizin çocuklar ve torunlar da hep geri dönmüş.
evet.
Yani bir nesil gitmiş, iki nesil sonra bir gelmek istemişler.
Mesela tabii şimdi benim mesela büyük oğlan var. O sürekli köyü istiyor.
Yani köyde kalayım, kafamı dinleyeyim diyor. Sakin bir yer. Yani iş stresi Konya'da daha fazla.
Bir de o var tabii.
Buraya geliyor.
Kalabalık bir şehir.
Yani cumartesi pazar kalıyor bazı. İşte bayramlarda, seyranlarda gelir. Burada kalır gideriz. Biz de aynı öyle. Yani yaz oldu muydu geliriz. Kışın daha burası daha bir güzel oluyor. Kışın geldim ben. Bir hafta kadar kaldım. Çok güzel kar yağdı. Konya'ya kar yağmadı ama buraya çok güzel kar yağdı. Yani öyle bir vakit geçirdik. Bir değişik bir ortam oluyor. Şehir stresinden köy daha güzel oluyor. Ama biz de bunu ata olarak evlatlarımızı aşılamaya uğraşıyoruz.
İnşallah.
İnşallah onlar da gelirler, severler. Atalarının, dedelerinin yerlerini canlandırırlar.
Köyün iklimi çok güzel.
İklimi çok güzel.
Önü vadi, deresi akıyor, sulak.
Tabii tabii. Tabii. Tabii.
Konya'da bütün dereler kurumuş ama burada maşallah suyu hala şırıl şırıl akıyor.
Deremiz, suyumuz akıyor yani çok çok iyi.
12 ay boyunca akar.
12 ay boyunca kesilmeden akıyor.
Evet.
Hayvanlar için aslında bulunmaz bir nimet burası.
Tabii tabii. Tabii. Ama hayvancılık yapan burada 2-3 aile var. Diğerleri hep yazlıkçı gibi.
Evet.
Yani gelip gidiyor, hayvan hayvan beslemeye pek niyetleri de yok.
Hı hı.
Yani geliyor burada kalıyor, işte oturup yiyip içip tekrar Konya'ya gidiyor. Tekrar bir canı sıkılınca geliyor buraya. Böyle vakit geçiriyor işte. Valla işte önder olarak burada köyümüzde bir kişi çıksa daha neler yapacağımıza inşallah biz bu köyler arkamızda olduğumuz sürece inşallah derneğimiz bu işleri başaracağına inanıyorum yani.
İnsanların gayreti olduğu sürece bence daha da iyi olacaktır. Bugün Konya'nın Seydişehir ilçesine bağlı Çat köyündeydik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.